Zalim, dinine baş kaldırmış insanlar karşısında bizi ezdirme. Günahkar da olsak, hatalı da olsak, dinini baş tacı etmek, Peygamber Efendimizin namını cihana duyurmak gibi bir niyetimiz var. Niyetimizin hürmetine bize yardım et. Ayaklar altında ezdirme. Bizi bu zor durumdan kurtar Allah'ım.
Rabbim sen olmazları olur kılansın.
Kul yapması gerekeni yaptı komutanım. Görelim Mevlam neyler.
Allah'a şükürler olsun.
Bomba patlamadı.
Bomba patlamadı.
Allah'a şükür başardınız komutanım.
Teminim, araç incelenmek için çekilsin.
Bomba etkisiz hale getirildi. Ekipler yerinizi alın.
Yuva 11. Sungurlar Timi komutanı Yüzbaşı Serdar bombayı etkisiz hale getirdi.
Evladım Serdar'ı verin bana.
Emredersiniz komutanım. Buyurun.
Emredin komutanım.
İlçeyi büyük felaketten kurtardın. Allah senden razı olsun Serdar evladım.
Şükür komutanım. İlçeyi de kendimi de kurtardım. Sağlığımla ilgili sorun kalmadı. Hafızam yerine geldi komutanım.
Allah'a şükür aramıza döndün Serdar.
Komutanım. Dış frekansta Celil Assubay, Serdar Yüzbaşı'yı soruyor.
Serdar'a bağlayın.
Emredersiniz komutanım. Frekansı 18.24'e alın. Serdar komutan karşınızda.
Yaşıyor. Komutanım.
Celil, siz ne yaptınız orada? Sesleriniz bana kadar geldi.
Kulluğumuzu hatırladık komutanım. Bu kadar. Komutanım siz ne yaptınız?
Allah'ın takdiri ve yardımı Celil. Başka ne olabilir ki? Tabii bir de sizin o mesafeleri paramparça edip bana kadar ulaşan sesiniz.
Çok şükür komutanım.
Celil, koçum artık sorun yok. Allah'ın izniyle hafızam yerine geldi.
Çok sevindim komutanım.
Celil, karargâhta görüşürüz. Kolay gelsin Teğmen.
Sağ olun komutanım. Bomba imha ekipleri derhal olay yerine intikal edin.